Aslan Kral ile Sevimli Sincap. Bir varmış bir yokmuş, büyük bir ormanın içinde yaşayan ormanlar kralı Aslan varmış. O sabah da güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Orman halkı her zaman olduğu gibi güne neşe içinde başladı. Yavru sincaplar, sevimli tavşanlar, hoplaya zıplaya sabah sporu yapıyorlardı. Yemyeşil ağaçların dallarında tüneyen kuşlar da neşe içinde şarkılar söyleyip dans ediyordu. Ormanda herkes pek mutlu pek neşeliydi de ormanlar kralı diye bilinen aslanın yüzü hiç gülmüyordu. Sanki gizli bir derdi vardı. Oturduğu ağacın altında ofladı, pufladı. Arada bir de gök gürültüsünü andıran sesiyle kükredi. Güçlüydü, kuvvetliydi ama yapayalnızdı. Bu yüzden canı çok sıkılıyordu. Etrafında konuşup anlaşacağı, mutluluğunu paylaşacağı hiç kimsesi yoktu. Yanında onunla gülüp eğlenen bir arkadaşı olmadıktan sonra gücün ve kudretin ne önemi vardı ki? Aslan oturduğu ağacın altından kalktı. Ormanın derinliklerinde tek başına gezdi dolaştı. Yolda aslanı gören herkes saygıdan önünde eğiliyor ama hiç kimse onunla konuşmuyordu. Sanki konuşmaktan çekiniyorlardı. Aslan başı önde ormanın içinde gezdi dolaştı. Yol kenarında olan çam ağacının altına boylu boyunca uzandı. Olduğu yerden ormanın eşsiz güzelliğini seyretmeye başladı. Her yer rengarenk çiçeklerle doluydu. Yanı başındaki papatya çiçeklerinin arasından bir hıçkırık sesi duydu. Bu ses bazen alçalıyor bazen de yükseliyordu. Aslan o yöne eğildi, baktı. Küçük sincap ile aslan göz göze geldi. O an sincap ne yapacağını bilemedi. Korkudan olsa gerek küçük bacakları tir tir titredi. Kocaman yelesiyle, keskin dişleriyle, heybetli duruşuyla aslan tam da karşısındaydı. Aslan, kendisinden korkan küçük sincapı sakinleştirmek istedi.
Ne kadar şirin, ne kadar güzelsin. Neden ağlıyorsun? Yoksa sen de benim gibi yalnız mısın?
Sincap içini çeke çeke konuştu.
Evet, ben de çok yalnızım. Çünkü ailemden ve arkadaşlarımdan çok uzaktayım. Karşıki ormanda yaşıyorum aslında. Karnımı doyurmak için çıktığım gezinti kabusum oldu. Yolumu kaybettim. Evime nasıl gideceğimi de bilemiyorum.
Aslan, küplemeyi andıran bir ses tonuyla.
Sen hiç merak etme. Karşıki ormana nasıl gideceğini çok iyi biliyorum. Sadece beni takip et.
Aslan ile küçük sincap yol boyu hem sohbet etti hem de küçük patikalardan geçtiler. Aslan konuştukça rahatladı. Yüz kasları da yavaş yavaş gevşedi. Yüzünde hafiften bir tebessüm belirdi. Aslanın yüzündeki somurtkan ifade gitmiş yerine daha sevecen bir yüz ifadesi gelmişti. Gülümsemek ne kadar da yakışmıştı Aslan Kral'a. Küçük sincap o kadar sevimli, o kadar hayat doluydu ki bizim somurtkan ormanlar kralını bile gülümsetmeyi başarmıştı. Küçük sincap yol boyu nasıl kaybolduğunu soluksuz anlattı. O anlattı, aslan dinledi. Ayrıca sincap güler yüzlü kişilerin daha fazla arkadaşı olacağını söylemeyi de ihmal etmedi. Aslan yeni arkadaşını karşı ormana bıraktı. Dönüş yolunda su kenarında gördüğü su birikintisine baktı. Hafifçe gülümsedi. Yeni hali kendinin de hoşuna gitti. Aslanın o korkunç görüntüsü gitmiş yerine güler yüzlü biri gelmişti. Yol boyu onu gören herkes ormanın güler yüzlü kralına selam verdi. Halini hatırını sordu. Aslan şaşırdı. Kendi kendine mırıldandı.
Demek gülümseyen biriyle daha rahat iletişim kurulabiliyormuş. Öyle görülüyor ki sorun bendeymiş. Ciddi görüneceğim diye çok kasıldım valla. Gülümseyince yüz kaslarım nasıl rahatladı ya. Ayrıca pek çok arkadaşım oldu. Artık sevincimi, üzüntümü birileriyle paylaşabilirim.
Aslan ormanın derinliklerinde hem ilerledi hem de gördüğü herkese gülen yüzüyle selam verdi. Orman halkı da aslanı saygıyla selamladı. Güler yüzlü aslanı gören herkes bir araya geldi. Birlikte eğlendiler, oyunlar oynadılar. Arkadaşsızlıktan sıkılan aslanın da onlarca arkadaşı oldu.